Merhabalar. <laughs> Evet, bugün yine değişimden bahsedeceğiz. 42. günümüze geldik. Hep değişimlerden bahsediyoruz. Bugün biraz daha da renkli giymek istedim. Hani bize enerji versin. Çünkü değişimi anlamak için hayatımızdaki de o değişimin bize neler katacağını düşüneceğimiz ve değişimi kavrayıp elimize aldıktan sonra onu nasıl değiştireceğimiz bir gün esasında bugün. Normalde renkli giyinirim hep ama bugün ekstra bir renkli giyinmek istedim. Zaten takip ettiğiniz sürece görüyorsunuzdur. Bu bana enerji veriyor, içimi yansıttığını düşünüyorum. Herkes için farklı bir yorumdur tabii ki ama bu benim ve beni yapan renklerden olduğu için de belki tercih ediyorum. Evet, değişim, değişimi değiştirmek elimizde esasında. Onu kavramak, onu algılamak, onun bize getireceklerini fark etmek ve onunla birlikte hani flört ederek biraz da değişimini sağlamak belki de. Evet, bugün bunu değerlendirdiğinizde 3 gündür neredeyse değişimlerden bahsediyoruz. Muhakkak ki hayatınızda olabilecek ve olacak değişimleri az çok fark etmişsinizdir. Ve bugün nasıl bir çalışma yapacağız ki o değişimi fark edip elimizde nasıl bir değişim yapabileceğimizi göreceğiz. Güzel bir deneme olacak eminim sizin için de. Paylaşmak istediğiniz herhangi bir şeyde ben her zaman buradayım. Keyifle, sevgiyle kalın.